Merhaba arkadaşlar. Bugün Mount and Blade Warband'de Diriliş Ertuğrul Modu Vol ikide ilk fethimizi yapmıştık zaten. Şimdi de tekrar devam edeceğiz işte. En son yani fethimizi yapmıştık. Moğollardan bir tane kaleydi işte. Evet, şu Mangçi Kalesi. Burayı fethettik. Evet, Alplerin bir kısmını yerleştirelim buraya. Şunları önce bir terfi edelim. Şimdi verelim. Evet, şöyle verelim bunları hep. Biz yine asker toplarız. Evet, şunları da verelim. Kaç kişi oluyorlar? Evet. Şimdi bakalım kaç kişi bu kale? seksen üç kişi. Yeter. Evet, şimdilik yeter yani. Eğer e, böyle heh, kuşatılırsa geliriz biz yani. Evet, şimdi Darhan'a doğru ilerleyeceğiz inşallah. Şöyle buradan Moğolları böyle bitireceğiz. Sonra buradan Bizans'a gireceğiz inşallah. Evet, şöyle şuraya gelelim. Şöyle biraz adam toplayalım önce de. Han'a gidelim. Evet, şunu da neyse alalım. Kervan muhafızlarını da alalım. Şimdi çıkalım şehir meydanına diyor, diyelim. Evet, şehir meydanındayız. Evet, şimdi şehirden ayrılalım. Şöyle Ahlat'a gidelim. Han'a gidelim. Jeremus'u da alalım. Evet, böyle burada. Şimdi şehir meydanına giden kapıdan gidelim. Çıkalım. Ay, özür dilerim. Evet.
Sivas Kalesi'ne gidelim. Nomar Köyü'ne gidelim. Neymiş? Barış önerisi alıyorsun. Moğol Altın Orda Devleti. Hayır. Alpler toplayalım. Yani Moğollarla barış imzalamayacağız. Moğolları bitireceğiz. otuz bir kişi olduk. Konya'ya gidelim. Şiir de öğrenelim buradan. <clears throat> Evet, şiir öğreniyoruz şu an. <clears throat> Tamam. Şimdi Konya'dan Han'a gidelim. Kervan muhafızını alalım. Tekrardan şehir meydanına gidelim. Pazar yerine gir diyelim bir. Gereken binicilik üç. Binicilik yaparız, onu alırız. Evet, alp toplayalım biz. Eskişehir'e de gidelim. Han'a gidelim. Emis. Evet, güle güle diyelim. Evet, şöyle şimdi de çıkalım buradan. Şimdi kaç kişi olduk biz? kırk iki. Biraz daha toplayalım. Ney? Takip ediyor. Neyse, savaşalım. Cenk et diyoruz. Evet, Ertuğrul Bey. Attan ineceğim şöyle. Ha, kılıcımı almamışım da. Suda da zor oluyor bayağı ama. Şöyle çıkalım.
Evet, şurada atlı Moğollar var. Evet, atını da kestik. Evet, şurada da bir Moğol. Her yer Moğol kaynıyor. Şöyle birkaç tane okçu. Evet, şurada onu da öldürdüler. Kazandık herhalde. Evet. Geri dönelim. Pekala. Şimdi Uskuru köyüne gidelim. Buradan Alp toplamışız. O köye gitmiyor niyeyse. Savaş alanları, şu köye gidelim. Cambrige köyü. Kervansaray'a bakalım. Kervansaray'a giriyoruz. Yani güzel olmuş kervansaray. Hiçbir şeysi yok. Ama yani iyi olmuş han. Han demişim, özür dilerim, kervansaray. Şu kaleye gidelim ya da gitmeyelim. Şu köye gidelim hemen. Şimdi geriye doğru gidelim. Şu Kınık Obası'na gidelim biraz. Zaman geçsin biraz. Sabah olsun. Evet. Kaleye gidelim. Altu Bey. Bu kim? İncir Arva yine. Abakay Hatun. <clears throat> Evet. Han'a gidelim. Evet. Bana öğret bunu. Evet. Şimdi tekrar girelim. Han'a gidelim.
Kiralayalım bunları. Evet. Çıkalım da. <clears throat> altmış üç kişiyiz. Biraz daha adamımız olsaydı iyi olurdu. Şöyle bir yüz kişi olsaydık. Şu köye gidelim. Alpleri toplayalım. Acilen bize alp lazım. Kaç alpimiz oldu? yetmiş üç. Yani iyi oldu. Alpleri toplayalım. <clears throat> yetmiş altı. Alpleri toplayalım. yetmiş dokuz. Salur köyüne gidelim. Evet, şöyle Moğollara doğru gidelim. Darhan. Darhan'ın yakınlarına gidelim. Bunlar üç yüz otuz altı kişiden fazla. Şu kaleye ilerlemeyi düşünüyorum. Şöyle Ulan Batur'a bakalım. Ulan Batur da fazla. Şu kaleye bakalım. Hemen bu kaleyi fethedelim. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Evet, ikinci fethimiz olacak inşallah. Chang'in Kalesi. Evet, şimdi hücum yok. Kalelerin başlarına yık tabii ki. Ee, hücum diyelim. Şimdi biz de ilerleyelim. Şimdi geride kalırsak çıkamayız ya. Onun için şöyle direkt hemen ilerleyelim. Önlerine çıkalım. Bir şey yapalım. Şuradan çıkalım biz önce. Yoksa giremiyoruz. Evet, çıktık. Dost askere vurdum onların yüzünden. Evet, ilerleyin ya. Evet, sonunda Moğol ipleriyle. Evet, şu üste çıkacağım. Şunları öldüreceğim şurada. Evet, şunu öldüreyim.
Evet. Şöyle altlara inelim. Şuradan gireceğim. Nereden çıkabilirim oraya? O zaman çıkmam ben de. Evet, şuradan ok atarız yani. Evet. Evet, şöyle. Şuraya gidelim bir. Şuradan atlayalım artık aşağıya. Ya da şuradan ok atalım en iyisi. Evet, ok atıyoruz. Ah, özür dilerim. Evet. Şöyle atarsam en az birine değer orada. Evet, alttan yeni düşmanlar geldi. Benim de önümdeymiş tam da. Neyse, onlar öldürür bizim adamlar. Biz şuradakilerine odaklanalım. Şöyle çıkmalarını engelleyelim falan. Evet, alttan yine geldiler. O zaman biz de alta bakalım. Şöyle şuraya bakalım. Atalım buraya ok. Ok bitti. Şuradan ok kuşanalım biz. Şöyle şuraya bakalım. Tam otuzlu ok bulabilirsek eğer. Ok yok ki. Yani neyse biz de dalarız artık. Şuradan da atlamıyor ki. Evet, şöyle onları iyice daraltalım. Evet, ilerliyoruz. Bura dolu. İt dolu bura. Tüm itler buraya toplanmış.
Evet. Şöyle. Evet, kazandık. Burayı da fethettik. Devam diyoruz. Tamam diyelim direkt. Evet, benim olsun. Evet, şimdi e, Alpleri yerleştirelim. Şöyle direkt verelim. Evet, şu kervan muhafızlarını verelim. Evet. Tamam diyoruz. Şehirden ayrıl diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Oyunla oyuna gelle kalın.